Döviz kurları tüm sistemlerimin üzerinde var olan bir unsurdur. Merkez Bankası bazlı çalışan döviz kurları, Merkez Bankası'ndan online olarak aldığı kurları direkt olarak programda kullanılmak üzere sisteme yansıtır. Muhasebe programımız şube mantığıyla çalıştığı için her şubenin kurları kendi özel database'inde barındırılır. Dolayısıyla bir şubenin kuru diğer şubenin kuruyla aynı değildir. Aynı zamanda kurlar Merkez Bankası'ndan döviz alışa veya efektif alışa göre çalışır. Bu unsuru sistem yönetimi üzerindeki kullanıcı işlemlerinden genel ayarlar bölümünde döviz kurlarını döviz alıştan veya efektif alıştan kaydet şeklinde ayarlayabiliriz. Eğer kutucuk işaretliyse sistem efektif alıştan gerçekleştirir. Eğer kutucuğu işaretlemezsek döviz alıştan gerçekleştirir. Bu sisteme bağlı bir ayardır. Dolayısıyla kullanıcıları etkilemez. Şube bazlı bir ayar yapılmış olur ve dolayısıyla o şube için geçerli olan kur parametresini belirler. Döviz kurlarını görüntüleme unsuruysa kullanıcıya bağlı bir unsurdur. Örneğin DD kullanıcısı döviz kurlarını görüntüleyemiyor. Deneme kullanıcısı döviz kurlarını görüntüleyebiliyor. Dolayısıyla kurlar parametresinde bu şekilde ayarladıktan sonra sistem üzerinde kullanıcıyı da yetkilendirmiş oluruz. Döviz kurlarımız tam 21 tanedir. Bu 21 tane kurun 19 tanesini Merkez Bankası'ndan alır. 2 tanesini manuel olarak giriş yapmak durumundayız. Bunlardan bir tanesi Ukrayna gravnisi ve Kazakistan tengesidir. Dolayısıyla alınan kurların değerlerini görmüş olduğunuz şekilde sistem 0 olarak girmiştir. Fakat alanın üzerine çift tıklayarak kur değerini 0,0098 şeklinde girip Enter'a bastıktan sonra sistemde alt ok ve üst ok tuşuyla database'e kayıt edebiliriz. Aynı şekilde Kazakistan tengesi için de aynı işlemi yapıyorum. Üzerine çift tıklıyorum. 0,0078 olduğunu kabul edelim. Dolayısıyla kurlarımın tamamı kaydedilmiş oldu.
Eğer kurlarımı otomatik olarak güncellemek istiyorsam direkt olarak güncelle butonuna basıp kur değerlerimi güncelleyebiliyorum. Kazakistan tengesi ve Ukrayna grivnası değişmedi. Neden? Çünkü daha önce elle müdahale ettim. Elle müdahale ettiğim değerler sabit olarak kaldı. Diğer kurların tamamı, yani Merkez Bankası'nın online olarak dağıttığı tüm kurlar güncellenmiş oldu. Merkez Bankası bilindiği üzere cumartesi ve pazar günleri kur dağıtmaz. Dolayısıyla biz cumartesi ve pazar günlerine ait kurlarımızı sistem üzerinde görüntüleyemeyiz. Eğer cumartesi ve pazara işlem yapacaksak dolayısıyla kur olmadığından işlemlerimiz de sağlıklı yürümeyecektir. Olmayan kurlarımızı bir gün öncesi veya bir gün sonrasına giderek var olan bir kurdan güncelleme şansına sahibiz. Örneğin 20 Ağustos 2012 Pazartesi kurunu güncellemeye çalıştığımda tanımsız bir hata oluştu. Kurlar alınamadı şeklinde bir hatayla karşılaşıyorum. Dolayısıyla Merkez Bankası'na bağlanamadığımdan kaynaklanan bir hatayla karşı karşıyayım. Var olan bir güne gittiğimde bütün kurlarımı üzerinde bulunan butonla kur kopyala deyip var olmayan güne gelip kur yapıştır dediğimde sistem otomatik olarak o güne ait kurları güncellemiş oldu. Dolayısıyla ben artık pazar günü için herhangi bir işlem gerçekleştirebilirim. Döviz kurlarında mağazada farklı bir olasılık mevcut. Bu olasılık kullanıcının kendi kurlarını belirleyebilme özelliğidir. Dolayısıyla sistem Merkez Bankası ile bağlantısız çalışır ve kullanıcı kendi kurlarını kendisi belirleyip aynı şekilde database'ine kaydedebilir. Yine günümüze gelelim. Günümüze geldiğimizde bakın 29.8.2012'de kurlarım mevcut. Az önce yapıştırdığım kurlar 26 Ağustos Pazar günü, kur değerleri aynı fakat değiştirmek istediğimde sistem beni engellemeden kurlarımı değiştirmeme izin veriyor. İşlemler yapılırken anlaşmış olduğunuz bir kur üzerinden bir işlem yapacaksanız eğer yine kurlar tablosuna gelip kurlar tablosundan ilgili dövizin kur değerini değiştirebilirsiniz. Örneğin dolar 1,807, ancak siz müşterinizle özel bir kur anlaştınız ve 1.82'den anlaştınız. Dolayısıyla sistem üzerinde bu 1.82'den işlem yapabilmesi için kurunuzu elle editlemeniz gerekmektedir.